Arkadaşım hoş geldin. Bugün tam 20. gündeyiz ve fiilde çatının birinci bölümü. Özellikle özne yüklem ilişkisine göre çatılar neymiş? Bu derste tamamen bitireceğiz. Haydi istersen başlayalım. Hocam şimdi fiilde çatıda bilmemiz gereken özne yüklem ilişkisine dair 4 tane maddemiz var. Ne bunlar? Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş. Şimdi bu 4 tanenin üzerine bir de diğer derste göreceğimiz nesne yüklem ilişkisi var. Bunda da geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan şeklinde. O halde ilk bilmemiz gereken şey şu. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Yani aslında bir çatı özelliği için öncelikle ne olması gerekiyor hocam? Rahatlıkla bir fiilin olması gerekiyor cümlemizde. Yani çünkü çatı olmayacaktır. Aksi takdirde şöyle bir durum var. Çatı bakımından incelerken hem özne yüklem hem de nesne yüklem bakımından incelemeliyiz. Yani şunu diyebilir örnekte. Der ki özellikle çatı bakımından inceleyin derse özne yüklem ve nesne yüklem bakımından, yani diyeceğiz ki etken ve geçişli örnek veriyorum ya da edilgen geçişsiz gibi. Dolayısıyla her ikisini de alman gerekiyor çatı bakımından derse. Ama özne yüklem ya da nesne yüklem bakımından diye sorarsa o zaman sadece hangisini sorduysa ona bakmamız gerekiyor. Şimdi özne yüklem ilişkisi bakımından etken fiile dikkat edersen inceleyeceğiz. Burada bilmemiz gereken 3 tane özellik var. Birincisi cümlede işi yapan belli. Yani etken olan belli. Kim yapıyor? Kim bu işi gerçekleştiriyor belli. Özne cümlede var olmakta. Gerçek ya da gizli olması önemli değil. Mesele o işi yapan kişinin biliniyor olması. Etken fiilde N, N, Ş çatı ekleri yer almaz. Bu L, N ve Ş çatı ekleri edilgen yapar. Bu yapıyı birazdan göreceksin. Şimdi hocam şu örneklerle dilersen şöyle biraz daha büyüteyim daha rahat gör. Şu örneklerle devam edelim. Öğretmen köy okulunu boyamış. Şimdi bu boyamak yargısını ya da boyamak eylemini kim yapmış? Öğretmen. Cümlede özne var mı açıkça? Var. O halde bu etken mi? Evet etken. Peki çocuklar bahçede oynadı derken oynamak fiilinin gerektiği şeyi kim yapmış? Çocuklar yapmış. O halde buna rahatlıkla yine etken diyebilir miyim? Evet. Konuşulan konuları ciddiyetsiz biçimde dinliyor. Dinliyor yüklem değil mi? Kim dinliyor? O dinliyor. Cümlede var mı? Gizli özne dahi olsa cümlede var mı? Var. O halde bu da etkendir. Bacakları uzun süren spor müsabakalarında dayanamadı. Şimdi dayanamadı. Kim ya da ne sorusunu soracağız. Şimdi burada dayanamayan şey bacakları, onun bacakları. O halde burada bir tamlama var ama tamlayanı düşmüş. Bacakları dayanamadı değil mi? O halde yine burada bir özne durumu var mı? Ne ya da kim sorusuna cevap vermiş mi? Evet, açıkça varsa o halde hocam ne oldu? Rahatlıkla etken diyebilirim. Peki az önceki o L, N eklerinden bahsetmiştik. Buradaki edilgen fiil yapısında da şunları bilmemiz gerekiyor. Cümlede işi yapan belli değil. Tıpkı az önce işi yapan belliydi. Özne belliydi ve cümlede ne yaptığı belliydi. Fakat burada işi yapan belli değil. Başkası tarafından bu sorusu sorulabilir. Eğer sorulduğunda cevap veriyorsa bu edilgen yapılıdır. Mesela L, N çatı eklerini alır. Az önce verdiğim örnekteki gibi.
Cümlede özne olabilir. Özne öge bakımından yer alabilir. Fakat işi yapan durumunda değildir. Yani sözde öznedir. Bu bakımdan çok önemli bir ayrıntı. Lütfen dikkatle takip et örnekleri. Hocam şimdi odam dün temizlendi. Dikkat edersen buraya temizlemek, şurada bir tane N eki gelmiş. Bu çatı eki değil mi? Eğer bu çatı eki olmasaydı dün temizledi. Kim? O. Ama temizlendi. Şimdi buna ikinci bir sağlamayı yapacaktık. Ne yapacaktık hocam? Şu soruyu soracaktık. Kim tarafından? Kim tarafından sorusuna cevap verdi ve soru sorabilir miyiz? Birisi tarafından cevap temizlendi. O halde oluyor değil mi? Oluyor. Ve N çatısını L ve N çatı ekini aldığına göre o halde burada kimin yaptığı doğrudan bilinmediği için ben buna rahatlıkla ne derim hocam? Edilgen durum derim. Ya da onun evi ucuza satıldı. Şimdi satılan şey ne? Onun evi. Fakat yapan kim? Şimdi burada satıldı. Ne satıldı? Onun evi. Ben burada özneyi buldum. Ama dikkat edersen burada sözde özne konumunda. Çünkü satılma işini yapan kim belli değil. Farkındaysan şuradaki L buradaki çatı unsurunu destekliyor. Kim tarafından diye sorduğumuzda bilmiyoruz ama bu sorunun cevabını duyabiliriz. O halde bu da edilgendir. Konu tam olarak anlaşıldı. Kim tarafından belli değil. Ya da sokaklar erken saatte temizlendi. Kim tarafından belli değil. O halde özne olsa da olmasa da kim tarafından sorusunun cevabı yoksa edilgenlik vardır. Zaten edilgenliğin eki de burada mevcuttur. Hırsızlar polis tarafından yakalandı. Şimdi burada dikkat edersen yakalandı yüklem. Kim yakalandı? Hırsızlar yakalandı. Tamam hocam. Sen diyorsun ki burada evet özne kim yakalandı? Hırsızlar yakalandı. Peki kim tarafından? Cevabı var mı cümlede? Var. Polis tarafından. Ama yine yakalama eylemini polis yapmış ama dikkat edersen yakalanmak eylemindeki ne? Edilgenlik eki, yani örtülü özne durumundadır. O halde bu yine edilgen yapıdadır ama bu örtülü özne konumundadır. Dolayısıyla işi yapan kişinin tarafından sözcüğüyle belirtilmesi sana örtülü özneye verir ve yine edilgenlik yapıda seni tutmaya çalışır. Hocam dönüşlü fiil. Şimdi etkende fiili yapan var. Yani eylemi yapan var. Edilgende eylemi yapan belli değil doğrudan. Peki dönüşlü ne? Dönüşlü de eylemi yapan belli. Ama yüklemde L ve N eki bulunur. Yapım eki bulunur. Cümledeki özne hem işi yapar hem de bu işten etkilenir. Nasıl hocam? Şöyle hocam. Uzun yıllar çalıştığım işten ayrıldım. Ayrıldım yüklem kim? Ben ayrıldım. Özne var mı? Var. İşi yapan kim? Ayrılma işini yapan özne. Peki bu ayrılma işinden etkilenen kim? Yani bunun sonuçlarından etkilenen kim? O halde yine özne mi? Farkındaysan şuradaki L öznesi olan yani etken bir yapıya gelerek yükleminde L eki olduğu için, yani yüklemde LN yapım eki olduğu için artık ben buna özne belli olduğundan ve işten etkilendiğinden dolayı ne diyorum hocam? Dönüşlü diyorum. Anlaştık mı?
Akşamki düğün için süslendim. Dikkat et buraya. Süsledim deseydi bir mekanı süsleyecekti ya da kendini. Ama süslendim dediğine göre kim? Ben süslendim. Özne var. Peki ben bu süslenmeden etkilenen, yani sonuç olarak bir değişim yaşayan kişi yine ben miyim? Evet. Ve benim yüklemimde ne çatı eki, yapım eki var mı? Var. O halde bundan hem etkilendiysem yine nedir hocam? Dönüşlüdür. Ona aldığım armağanları takındı. Dikkat edersen buraya takınmak fiili. Şimdi takmak, takınmak. Bunu kendi başına yapmış ve bu durumdan etkilenmiş. O halde buna da yine aynı şekilde ne diyebiliriz hocam? Dönüşlü diyebiliriz. Şimdi burada sana şöyle 3 tane örnek vereceğim. Bu 3 tane örnek senin akılda kalıcılığını arttıracak. Çamaşırları yıkadım. Bak buraya. Yıkadım. Yüklem kim? Ben yıkadım. Yüklemde herhangi bir LN eki var mı? LN, Ş eki var mı? Yok. O halde etken mi? Evet. Özne var. Herhangi bir edilgenlik yok. LN eki alarak dönüşlülük yok. Etken. Dikkat et buraya. Çamaşırlar yıkandı. Aa, bir tane çatı eki, edilgenlik eki var. O halde burada kim tarafından sorusuna cevap verdiğinde cevap yok. Edilgen diyebiliyor muyum? Evet. Dikkat dikkat. Dün akşam yıkandım. Şimdi burada hocam aynı şekilde bir tane daha ne var? Bu da çatı eki, edilgenlik eki, aynı zamanda dönüşlülük eki. Sor o zaman kim? Ben yıkandım. Özne belli mi? Belli. Peki özneden kim etkilendi? Yıkanma eylemi sonucunda yine temiz olan kişi kim? Yani etkilenen kişi ben. O halde buna ne diyorum hocam? Dönüşlü. Anlaştık mı? Bak çok net. Güzel. Hocam şimdi işteş fiile bakalım istersen. İşteş fiil de aslında çok kolay, kafan karışmadan halledeceksin. Burada işteşlik özelliği Ş sesi ile ya da Ş harfi ile sağlanır. Karşılıklı veya birlikte yapma anlamı taşır. Beraber yapma. Bazı sözcükler ise doğal anlamda işteş yapısına sahiptir. Mesela savaş, yarış, barış, güreş, tanış, bakış gibi. Bu sözcüklerin kökünde Ş eki olduğundan kendi kendilerine zaten işteşliğe sahipler. Çünkü savaş tek başına yapılmaz. Barış, yarış, güreş, tanış, bakış. Mesela tanışmak. Tanışmak tek başına olmaz değil mi? O halde doğal olarak bunlar nedir hocam? Kendiliğinden bir işteşliği vardır. Ama bir de bunun dışında biz bu eki getirirsek işteş olabilecek bazı sözcükler var. Mesela kardeşiyle uzun süre kucaklaştı. Şimdi kucaklamak bir kişinin başka bir kişiye yaptığı eylemken kucaklaşmak karşılıklı, yani iki tarafında etkilendiği. O halde burada şey ekini gördüysen ve iki taraf etkilendiyse bu nedir hocam? İşteş. Bak iki tane şey var. Oradan da hangi eki alacağını görmüş olduk. Arkadaşları ile selamlaştı. Aynı şekilde bak selamlaşmak. Ya da mektup arkadaşıyla yazışıyor derken yazışmak. Ya da köpeği gören etrafa kaçıştı derken kaçışmak. Birden fazla kişinin yaptığı bir eylem. O halde sonuç olarak eğer karşılıklı yapılıyorsa, birden fazla kişi tarafından yapılıyorsa ve şey ekini görüyorsak mutlaka bunun işteş olduğunu bileceğiz. Peki hocam dikkatimiz yok mu? Olmaz olur mu? Bak buraya şimdi şöyle biraz yaklaştıralım.
Düzeltiyorum, uzaklaştıralım. Ş yapım eki fiilde yer alan Ş sesiyle karıştırma. Şimdi işteş mi yoksa sözcükte olan bir şey mi, bunu ayırt etmen gerekiyor. Hızlı yaparsan karıştırabilirsin. Mesela servise zor yetiştim. Yetişmek fiili dikkat edersen yetişmek fiili sözcüğün kendisinde olan ş ekiyle karşılıklı anlamdaki işteşlik değil, değil mi? O halde bu yetişmekteki şeyin sakın işteş alma. Ya da sınava sabaha kadar çalıştı. Yine burada çalıştığı da şey var ama bir karşılıklı durum olmadığı için burada herhangi bir işteşlik durumu ne yok hocam? Yoktur. O halde herhalde burasıyla alakalı oturduysa taktiğe gel kısmımızı yapıp ardından ikinci videoda nesnesine göre ilişkileri göreceğiz. Ama bu kısım çok önemli. Lütfen dikkat dikkat, şuraya yıldız at. Soru gelirse buradan gelecek hocam. Şimdi soruda özne yüklem ilişkisi sorulursa önce yüklemi bulacağız. Yüklemi bulduktan sonra L, Ş, N yapım eki var mı diye bakacağız. Eğer üçü de yoksa fiil etkendir. Bak çok net. Üçü de yoksa fiil etkendir. Eğer ıl, ın eki varsa edilgen ya da dönüşlüdür. Peki edilgen ya da dönüşlü olduğunu nasıl anlayacağız? Yükleme başkası tarafından mı sorusunu soracağız. Cevap evetse edilgen. Yani cevap buna cevap verilebiliyorsa. Ama cevap kendisi kendini kendine etkilenen bir durum varsa burada ne olacak hocam? Rahatlıkla burada dönüşlü diyeceğiz. Mesela 40 kilometre boyunca 30 kilogram ile yürüdü. Şimdi yürüdü, farkındaysan etken. Kim? O yürüdü. Nerede yürüdü falan, değil mi? Etken. Yapan işi belli ve L, N, Ş ekleri gelmemiş. Etken. Ama dikkat edersen çatışmada bacağından vuruldu. Şimdi vurulmak eylemi kim tarafından yapıldı? Kim vurdu yani bilmiyorum. Ama vurulan benim ama ben kim tarafından yapıldığını bilmiyorum. O halde buradaki vuruldu kısmı edilgendir. Çünkü başkası tarafından vuruluyorum ben. Doğru mu? Evet. Ama güzele bir bakışta bir görüşte vuruldu derken buradaki etkilenmek anlamındaki vurulmak sözcüğündeki L eki kim? O vuruldu. Peki vurulmak yani aşık olmak, sevmek, etkilenmek. Peki bundan etkilenen kim? Ben ya da o. O halde dolayısıyla hem yaptı hem etkilendiyse burada ne dedim hocam? Dönüşlü dedim. İşte bu kadar kolay. Şimdi bu özne yüklem ilişkisini inceledik. Ardından nesne yüklem ilişkisini inceledikten sonra çatıyla alakalı hiçbir eksiğin kalmayacak kıymetli öğrencim. O halde diğer videoda hemen çatıyı bitirmek için seni bekliyorum. Hoşça kal.